Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkutay. Bugün sizlerle arkadaşlar Clash Royale'e kaldığımız yerden devam etmiyoruz. <laughs> Arkadaşlar çünkü en son kaldığımızda 7. arenadaydık ve ben şu anda 8. arenaya geçtim. Hayırlar olsun sonunda. Tamam. Arkadaşlar. Oyuna çok yeni şeyler gelmiş. Bana da iki tane yeni şey açıldı arkadaşlar. Oyuna daha neler neler gelmiş arkadaşlar. Oyuna gece cadısı gelmiş. Haydut gelmiş. Cellat'ın fotoğrafı değiştirilmiş. Sonunda şu gelmiş. Hatta hala yakında gelen şeyler var. Yarasalar da geldi. Bana yarasalar <laughs> açıldı arkadaşlar. Buz golemi de açıldı. Sadece o ikisi açıldı ama yeni olarak. Ha bir de buz ruhu açıldı aynen. Benim istediğim şu atıcıyla klon arkadaşlar. Yani bu atıcıyla klon bana göre çok değerli. Lazım yani, hiç yok bende. Şu 3000 hiçbir işime yaramaz. Destansının efsanevi bekliyorum. Yani çoğu arkadaşlar, çoğu destansı sandıkta yani 8. arenada oluyorsanız en çok çıkacak şey oduncudur. Çünkü çok oduncu çıkıyor arkadaşlar ve gece cadısı almak zor yani. Alırsam ben şans alırım. Ya belki de hiçbir şey almam. Alırım birkaç tane destansı verir belki buradan bana. Belki de hiçbir şey vermez. Normal geçer gider belki. Bilmiyorum. Çünkü bana pek güvenmiyorum yani. Çok az sürecekti arkadaşlar bu video. Hatta bitirebilirim şu an bilirim. En iyisi bitireyim arkadaşlar. Klan sandığı yapayım açayım demeyeceğim. Belki ne bileyim efsanevi çıkarsa falan. Yapayım mı? Yapayım ya. Hadi sizin için arkadaşlar yapacağım. Tüm maçlar olursa kazanacağım. Yani belki de siz video şansına belki de şey çıkar. Vay adamda Kıvılcım'la gece cadısı var. Helal olsun Allah nasıl çıkardıysa. O da mal mı? Bak biliyorum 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 biliyorum. Yürüyün gidin ya. Öyle onu bir yapıp biliyordum. Direktmen maçı bitireceklerdi. Yok öyle ya ama kardeş. Öyle hemen bitirmek yok öyle. Yok öyle yağma yani harbiden de. Lan yürüyün gidin ya. Derken boşa gitti yalnız. Ben bu oyunu unutmuşum arkadaşlar. Daha bayağı bir unutmuşum ya. Sonra bakmayın, hatırlarsınız eskiden ben çok pro film gibi bir şey oynuyordum hatırlarsanız. Hadi lütfen domuz binicisi atacak hiçbir şey olmadığını söyle. Evet böyle. Koyar gider vallahi lan domuz binicisi koyar gider geçer. Yok artık ya, o kadarını da yemeyiz. Yani artık.
<laughs> Ve terbiyesiz ya. Koy deme, sana yakıştı mı? Hayır, yakıştırmadım bak hiç sana. Ha, cehennem ejderhası. Hatırlarsınız arkadaşlar, bende iki tane efsanevim vardı benim. Cehennem ejderhası ile prenses. Ya ama bunlar bana tabii ki de yetmiyor yani. Kime yetti ki zaten? Bana bu çok, bunlar bence bunu bana göre çok şey çıktılar arkadaşlar. Şanslı çıktılar yani. Gece yani şu cehennem ejderhası ben şu an hala da inanamıyorum. Bana çünkü arkadaşlar şeyden çıktı cehennem ejderhası. Ücretsiz sandıktan. Prensesi destansı sandıktan çıktı. Ve şu anda çıkarsa da dünyanın en güzel şeyi olacak. Şuradan şunu atacağım. Ben orayı şeyle alırım. Neyle alırım bilmiyorum. Bir şeyle alırım işte. Cadı yenecek şey tabii ki de herkesin bildiği gibi büyücüdür. Kanka ona yetmez. Aldık aldık. Aha. İki taç arkadaşlar şimdiden hatta. Üç taş olursa var ya harika zaten ötesi. Ama tabii ki de arkadaşlar yetmez bu, dua etmek gerekiyor. Ya adam alır, adamlar da alır belki, bilmiyorum ama. Aa, onların ilk başta bize yaptıkları şeyi yapıyoruz resmen. İyi, bayağı bir götürdüler zaten. Güzel. Bayağı bir yediler orayı. Ya benim cehennem ejderhası tutamaz onu. Biliyorum ben. Aha, Kıvılcım! Kıvılcım! Kazandık Kıvılcım sayesinde arkadaşlar, adamlara 3 taç çektik. Winner is. Bu arada size destemi göstermedim galiba. Güzel verdi. Bir tane daha taş. Ha, destem böyle arkadaşlar. Goblin fıçısı, domuz binicisi, ejderha, cehennem ejderhası, oklar, büyücü, cadı ve dev iskelet. Yani bence bana göre biraz güzel bir deste. Bunda da değişik değişik liste deste var. Arkadaşlar bunun eskiden 3 tane şey vardı ya. Düşünün, eskiden 3 liste oluşturabiliyorduk. Şimdi baktığınızda daha 5 liste oluşturabiliyoruz. Bu harika olmuş işte. Bir de bak bitmesine 21 gün yazıyordu. Bu bitecek arkadaşlar. Keşke şu hiç bitmese. Evet arkadaşlar, böyle isteyenler bir artı yapsın yani. Bu hiç bitmese. Ben bile hiç bitmesini istemiyorum. Çünkü arkadaşlar yani harika bir şey. İki kişilik savaş ya resmen. Harika ya. TNT mi yazıyor orada? Yok, Tet yazıyor. Tet mi? Öyle bir şey. Diyemiyorum.
Şu anda ona hiç bakamam. Ha. Bunları attıysak hatta ona belki combo falan yaparız ya. Bunları attık yani hani ne bileyim. İyi bari vurdular la. Bizde de var ki ondan. Ondan bizde de var. Tek sende yok. Al şunu, al şunu. Beleşe ya beleşe. Hiç oklarımı hiç kullanmayacağım bunlar için. Ben o işi için sakın kullanmam. Böyle böyle gidecek arkadaşlar. Böyle azalta azalta azaltacağız azaltacağız. Böyle zamanla. Bu hemen olacak şey değil çünkü. Aha! Aha şans! Biraz yine kurtarıyoruz şansı. Az önce oyun biraz kastım, bir şey oldu işte. Değişiklikler oldu. Onu bunu boş ver de kardeşim sen ona ne yap? Onu yemez ki. Yedi la. Resmen öldürdüler bile. Ben öldürmez diye düşünürdüm ama. Bak. Çok sıkıntı şu felaket kulesi. Maksimum dolduracağım. Dev iskeleti arkadan, en arkadan hatta göndereceğim. Çünkü böyle dev gibi yapacağım yani. Adam combo yapmaya hazırmış zaten bile. Baksana direkt attı yani resmen. Yok öyle, yok öyle, yok öyle, yok öyle. Hemen yok öyle saldırmak. Yok öyle dostum. Aha bu harika, o harika. Alamayız. Alamadık ama şimdi kesinlikle alacağız galiba. Güzel dev iskelet yaklaştık ya ama. Adamlara hep fake attık. Buna boşuna biraz attım ama. Ve gene 3 taç. Oha, hep 3 taç çektik. Altın sandık güzel. Destansız sandığın yanında müthiş gider. Aç diyoruz arkadaşlar. Ve Allah izin verirse efsanevimizi alıyoruz. Şimdiden bir ses diyor ki çıkmayacak ama ben çıksın diye istiyorum. Güzel. Yarasalar hiç gerek abi olmayacak, çıkmayacak. Çok az verdi. Belliydi ya. Çünkü ilk başta sıradan başlamadı. Ender Ender gitseydi zaten destans çıkacaktı. Hiç destan. Ya berbattı ya. Açılış resmen berbattı. Ya. Ya arkadaşlar. Yaptığı şeyi görüyorsunuz değil mi?
En azından bunları mı ne yükselttik? Yarasalar içimden bir ses diyor ki çok çok az ihtiyacım. Yani resmen bana hiç ihtiyacım olmayacak gibime geliyor. Klonu bir kere olsun istiyorum. Tek klon mu kaldı? Yo, atıcı da olması gerekiyor. Ha, varmış ya, görememişim sadece. Neyse arkadaşlar, ben de bu videoyu burada bitireyim. Bugünlük bu kadar. Herkese güle güle. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Bay bay.